Bismillahirrahmanirrahim. Tüm yüreği güzel dostlarıma Kabe'den selamlar, sevgiler, hürmetler gönderiyorum. Sabah namazı. Rabbim inşallah nasip ederse öğlen namazına kadar da Kabe'deyiz inşallah. Can dostlarım. Bu güzelliğe nail olun istedim. O kadar güzel bir ambiyans, o kadar güzel bir kalabalık. Mahşer yeri gibi maşallah. Allah yolunda cihat eden kardeşlerimiz buradalar. Bizi buraya getiren, buraya gelmemize vesile olan, buraya gelmemize sebep olan Rabbime şükürler olsun inşallah. Kendimi şanslı görüyorum. Rabbim gelmek isteyen tüm kardeşlerimizin de inşallah yolunu, işini kolaylaştırsın. Ve yüreğinizden, kalbinizden geçen ne isteğiniz, ne dileğiniz varsa Rabbim inşallah kabul eylesin. Herkese Kabe'den kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Selam ve dua ile.